Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Onun için dikkat ederseniz İhlas hatmi yapın diye e, tavsiyelerde bulunuyorum. İhlas hatminin bir sınırı yok. Ama on iki bin İhlas okunursa biz kandil gecesi her ailenin İhlas hatmini, duasını yaparız derim. Bu sure niye indi? Rivayet edilir ki Müslümanlar veya başkaları dediler ki Muhammed Aleyhisselam bize Allah'ı tanıt. Bizim Allah'ımız nasıldır? Ayet indi. Kul huvallahu ahad. De ki Muhammed, o Allah birdir ve tektir. Birdir sayıdat, birdir, tektir, ortaklık anlamında tek, tek, tektir. Yani sıfatı, nitelikleri, gücü, kudreti kimsede olmaz. O Allah'tır netice itibariyle. Allahu Samet. Allah Samet'tir. Ne demektir Samet? Her şey ona muhtaç. Her şey onu ona bakıyor, onun eline bakıyor. El derken parmak anlatmıyorum. Güç, kudret, kuvvet. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit ve lem yulet. Ondan çocuk olmadı. Yani e, baba değil, kendisiyle doğmamıştır, evlat değildir. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hiçbir şey ona denk olmadı. Ortak olmadı, denk olmadı. Şimdi İhlas Suresi öncelikle sahabi arasında çok müthiş kabul görmüş bir suredir. Hazreti Peygamber bir iki örnek vermek istiyorum. Bundan sonra İhlas Suresi daha çok okuyacaksınız. Mesela mezarlıkta on bir kez okunmasının Hazreti Ali'nin tavsiyesi var. Bazı kitaplarda bu konuda bilgiler var. Hazreti Peygamber Kuba'ya bir imam tayin ediyor. Kuba Mescidini bilirler e, hacca gidenler. Medine Mescidine işte yarım saatlik uzaklıkta bir yer. on on beş kilometre kadar bir yer. Ben e, ilk yıllarda, gençlik yıllarımda hacca gittiğimde Medine'den oraya cumartesi günleri sabahleyin yürürdük, giderdik. Niye? Peygamberimiz her cumartesi günü sabah namazını Kuba'da kılardı çünkü. İlk kurulan camidir. Le mescidun ussise ale takva, takva üzerine kurulan mescid diye tanımlanır Kuba Mescidi. Oranın imamı her her namazda, açık namazda yani yas, akşam yatsı sabah mutlaka İhlas Suresini okurdu, akabinden bir sure daha eklerdi. Fatiha, İhlas bir sure. Fatiha, İhlas bir ayet. Bir gün cemaat diyor ki, ya tamam İhlas Suresi tamam da her namazda okuyorsun ama sen. Fatiha gibi. Bize diğer ayetleri oku diyor. İmam diyor ki ben bunu okurum. Hatta bir ufak anlaşmazlık oluşuyor. Ve Hazreti Peygamber'e şikayet geliyor. Diyorlar ki ya Resulallah, imamımız çok kaliteli bir insan. Çok değerli bir insan. Ama ondan bir şikayetimiz var. Nedir diyor Peygamberimiz şikayetiniz? O her namazda sadece kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadece bunu okuyor.
Sebebini sordunuz mu diyor Peygamberimiz. Dediler ki sorduk. Bize dedi ki ben onu seviyorum. İnni uhibbuha hazi sura. Bu sureyi seviyorum. Onun için okuyorum. Peygamberimiz cevap, ne cevap verdi? Ona söyleyin. Hubbuke iyyaha edhalekel cennet. Hubbuke iyyaha. Bu sureye olan sevgin seni cennete koydu bile. Peygamber yapmasın demiyor. Ben bu sureyi seviyorum dediğinde senin o sevgin seni cennete koydu bile. Başka bir seferde yine bu sureyle ilgili çok üzerinde duruyorum çünkü İslam'ın tevhid kodlarını koyuyor. Tevhidi ifade ediyor. Allah bir tektir, tartışılmaz. Allah'ın kudretini kimse paylaşamaz, küfürdür ve şirktir. Kimse Allah'tan başka ilah tanıyamaz, küfür ve şirktir. Allah doğmamıştır, doğurmamıştır. Doğurmamıştır, doğurmamıştır. Baba değil, anne değil, Allah evlat değil. Allah Allah'tır. İnsanlardaki hiçbir özellik onda olmaz. İnsanlardaki özellikler geçici, za zafiyet taşıyan ve kalıcı olmayan, ebedi olmayan şeylerdir. Allah ise ebedi ve ezelidir. Evet, yine Peygamberimiz bir gün şöyle birini işitiyor. Adam diyor ki Allah'ım samed olan, lem yelid ve lem yulet olan, senin kudretine, azametine sığınıyorum, beni affeyle diye duyunca Hazreti Peygamber gidin ona söyleyin, bu dua onu cennete soktu bile. Yani İhlas suresiyle yapılan dua bu kadar kıymetli. Çünkü ha Kur'an'ın üçte biridir deniyor. Hocam üçte biri olur mu? Kur'an ortada koca bir kitap elhamdülillah, şu kitap İhlas suresi bunun üçte biri olabilir mi? Evet, Hazreti Peygamber üçte biridir diyor. Bir İhlas. Evet, bir İhlas. Hangi anlamda ama? İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'deki tevhid, inanç, imanla ilgili konuların tümünün özetidir. Tevhid konuları da, birlik konusu da Kur'an-ı Kerim'in üçte biri demektir. Diğer üçte biri peygamber hikayeleri, kıssaları, ibretler ve diğeri de hükümler, helaller ve haramlardır. Onun için bu İhlas suresiyle bol bol ilişkili olmaya gayret ediniz elinizden geldiği kadarınca.